Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyi abi, sen nasılsın?
İyiyiz, biz de teşekkürler. Ev sahibi olarak isterseniz anlatın birazcık bu etkinlikte neler bekliyor bize.
Evet. Bu etkinlik Old Spice'la beraber yaptığımız bir etkinlik. Esanslı erkek diye, yani esaslı erkekten esanslı erkeğe geçişi anlattığımız bir kampanya izledi reklam grubumuz. Yani esanslı erkek nedir? İşte halı saha maçında yeri geldiğinde takımına gaz veren, onu motive eden, yeri geldiğinde ev işlerine yardım eden, ne bileyim bir kadınla konuşurken daha kibar, daha centilmen davranan erkeklere esanslı erkek diyoruz. Ve bunun üzerine de ben ve esanslı dostlarım bugün burada bir mangal organize ettik. Böyle biraz sosyal mesafeli, çok az kişiyle, bir 10 kişi falan olacağız herhalde.
Hı hı.
Genişçe de bir alanımız var.
Hı.
Yani kimsenin aklına bir şey gelmesin.
Aynen öyle. Peki erkek bakımı aslında birçok kişi için de önemlidir. Hani genelde kadınlar için hep söylenir bakım önemlidir diye ama siz mesela günlük hayatınızda neler yaparsınız bununla ilgili, bakımla ilgili?
Yani bakım hijyen için herkes için geçerli diye düşünüyorum. Yani kalabalık bir şehirde yaşıyoruz, büyük bir şehirde yaşıyoruz, insanların içinde yaşıyoruz. Kendimize, hijyenimize dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da herkesin hassasiyet göstermesi, yani kadın erkek fark etmeksizin herkesin hassasiyet göstermesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de erkek bakım ürünleri de kıymetlidir diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Dizi de gayet iyi gitti ilk sezonda. Şimdi yeni sezon çekimleri nasıl gidiyor?
Evet, çok sağ ol.
Başladınız mı?
Biz 1 Haziran'dan sonra sete başlamıştık. Elimizde biraz stok bölüm var. Ama Eylül ayında biz de tekrar sete çıkacağız, devam edeceğiz. Keyifli geçiyor orası, güzel gidiyor şu anda.
Karakteriniz de çok sevildi aslında. Dizi başından sosyal medyada hep trendlere giriyor.
Ah, çok sağ ol.
Size gelen yorumlar nasıl bununla ilgili?
Sağ ol. Gayet güzel. Karşılığını alıyoruz işimizin güzel oluşunun. Herkes mutlu. Bunu da görüyor olmak çok keyif verici. Umarım bu sene de bir öncekinden daha da iyi olur.
Kesinlikle bu süreçte bir pandemi süreci yaşadık. Biliyorsunuz evlere hapsolduk.
Hı hı.
Siz neler yaşadınız bu süreçte? Neler yaptınız?
Valla herkes gibi ben de evimde oturdum. Güzel bir histi aslına bakarsan. Yani çok da kötü geçmedi. Tabii ki hastalık, ölümler vesaire bunları bir kenara bırakacak olursak hani evde olma hissi, biraz dinlenme, durma, herkesle beraber durma, herkesin birbirini empati kurabildiği, yani dünyanın her yerinde aynı şeyin olduğu çok enteresan, özel bir dönemdi. Herkes içinden alacağını almıştır diye düşünüyorum.
Peki size neler kazandırdı? Mesela birçok kişi mesela iş dünyasıyla çatıştı diyebiliriz aslında.
Hmm.
Birçok kişinin fikri de değişti. Sizde bu değişimler oldu mu?
Ne gibi fikir değişti?
Düşünce tarzı olsun. Mesela bazıları çok markayı seviyordu. Şimdi daha çok tasarruflu oldu.
Yani bilmem, öyle köklü bir
Normal genel hayatında, aşk hayatında olsun örnek veriyorum. Daha değişik düşüncelere daldı.
yok ya, köklü bir yok yok köklü bir değişiklik olmadı açıkçası.
Keşke yalnız olmasaydım dedi.
Sadece öyle bir dönemdi, yaşadık.
Ve şu anda da devam ediyoruz hayatımıza. Başka koşullar altında, yeni normaller altında devam ediyoruz.
Birçok kişi aslında ekmek yaptı, mutfağa girdi, yemekler yapıldı.
Evet.
Sosyal medyada bildiğiniz bir şefler yarışı gibi bir şey oldu.
Ben yapmadım abi, yok yapmadım. Evet.
Sizde var mı öyle meziyetler var mıydı?
Yani ben yani ekmek falan zor yani. O bayağı işti yani, mayalıyorlar sonra bir daha bir daha. Ben öyle şeylere girmedim abi.
Hı hı. Bir yaz tatilde geçti. Tatil nasıl geçti? Nelere dikkat ediniz mesela tatilde de pandemi süreci devam ediyor.
Valla ben ailemin yanına gittim. Kızımla beraber işte bayram tatilini orada geçirdik. İşte aile öyle evde, evin önünde öyle bir tatil geçirdik. Kıyaktı yani, güzeldi.
Kızınızla da ilişkiniz aslında hep çok seviliyor.
Sağ ol abi.
Yorumlarda da bir şey var ya, UrazKaygılaroğlu sen muhteşem bir babasın.
<laughs> Neye göre abi?
Sıkıldınız mı artık bu yorumdan?
Kim muhteşem baba değil? Tabii işin latifesi yani. Sağ olsunlar. Her baba gibi ben de evladımı çok seviyorum. Aramda da güzel bir ilişki var. Yani Instagram'da benim hayatımın olduğu bir yer olduğu için onu da orada görünce mutlu oluyor, seviyor insanlar herhalde ilişkimizi. Eyvallah, ne diyeyim.
Kesinlikle. Peki son dönemde biliyorsunuz birçok isimle anıldınız aslında. Aşk hayatıyla ilgili neler söylemek istersiniz bunlarla ilgili de?
Başka bir şey için buradayız. Bugün böyle esanslı erkeklerle sohbet ettiğimiz bir gündeyiz. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun. Eyvallah.
Teşekkürler.
Canım.